Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Cebr-i lütfinin bir buudu olarak bazen Cenâb-ı Hak insanlara lütfederken cebren eder. Çok irade ile onun alakası yoktur. Hani bu muhacerette bile bir ihtiyari hicret diyoruz, bir de cebri hicret diyoruz. Çok defa bu cebri şeylerde arka planında Cenâb-ı Hakk'ın nasıl bir lütufta bulunduğunu sezemeyebiliriz. Büyüklerin çoğu bile sezemeyebilmiştir yani bunları. İsim tasrih etmeden diyebilirim ben. Başına gelen onca devahi, mubikat ve mühlikat Gazzalî ifadesiyle, insanın altını üstüne getiren, insanı kahreden bu tabiri kullanırız. Hadiselerin bir yönüyle süzgecinden mi, eleğinden mi geçiyor, paletleri altında mı eziliyor? Hadiseyi yakışırken bir yönüyle şok tesiriyle acılar duyduğunu ifade ediyor. Evet, çok çektirdiniz diyor. Fakat sonra dönüp bir yönüyle o çekilen acılara terettüp eden eltaf-ı ilahi tetkik etmeye başlıyor. Hadiseleri yeni baştan bir kere daha gözden geçiriyor. Hani her zaman kıtmir der yani. Bir müessesede esas bulunmama tahammül olmayanlar iki defa oradan ayrılmam için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Bugün müminlere çektirenler gibi onlar da aslında dindar görünümünde, hatta dindarlıkta derinlemesine bir görünüm arz eden bir gruptu. Böyle derken siz bununla ne anlıyorsanız onu anlayın. Ama benim gönlüm de oradaydı. Göz ağrısı gibi bir şeydi. İmam Hatipli ilahiyatlı talebelerle meşgul olma bana zevkli geliyordu. Mütevazani bir hayat içinde önemli böyle geleceğin insanlarını yetiştirme mevzuunda min gayri haddin.
Cenab-ı Hakk'ın dedirttiklerini demek suretiyle. Fakat o kadarını bile çekemediler, hazmedemediler. Hazmın ne zehir zemberek bir şey olduğunu size söylemeye gerek yok. Bazen küfrün yaptırtmadığını insana yaptırtır, hazmedememe, çekememezlik ve haset. Günümüzde bunu detaylarıyla yaşıyorsunuz. Ama ayrıldıktan sonra orada bir dar alanlı hizmet olarak gördüm ben onu. Şimdi gönlünüz orada olsa ilk göz ağrınız olması itibariyle veya ikinci göz ağrınız olması itibariyle hep böyle yüreğinizde bir sızı şeklinde hissetseniz bile, fakat oradan ayrılmaya terettüp eden eltaf-ı sübhaniyeyi gözden geçirince asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Sizin bazen nahoş gördüğünüz şeylerde böyle hayırların müzaafı vardır, mükabı vardır, mükab der mükabı vardır. Katlanmış hayırlar vardır farkına varmadan. Ve öyle olduğuna şahit olundu.